Evet arkadaşlar. Öğlen bakımına geçebiliriz hayvanlarımıza. Tavuklara biraz yem verelim. Köpeğin de sanki karnı acıkmış gibi. Bir ekmek de ona veririz. Biraz mısır küspesi. Kuş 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 kuş. Şuralarda tavuk vardı bir tane de. Onun için bağırıyorum. Tilki de kapacak bir şey değil. Köpeklerimiz kapalı. Çünkü geçtiğimiz senelerde bir iki tane kaptırdık öyle. Köpekler aşağıda boğuşurken fark etmediler. Bu kadar yeter. Kuş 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 kuş. Bak şimdi aklım kaldı orada, gidip onu bir kontrol edeceğim. Şşt. Biraz oraya biraz buraya koyuyorum ki küreye dokunup yemi telef etmesinler. Şurada gelmeye başladı tavuk. Bu ekmekleri arabanın üstüne koyuyorum ki yellensinler. Küf yapmasınlar arkadaşlar. Böyle rüzgar vuruyor biraz da, güneş etkisi yok ama rüzgarla içindeki rutubeti atsın, küf yapmasınlar. Maksadım o. Yazın da zaten oraya çıkartıyorduk. Al bakalım. Al. Al. Senin de mi karnın aç Lady? Lady'nin keyfi yerinde arkadaşlar. Ona da bir yarım ekmek yapıştırayım bari.
Al kızım bakayım sen de. Aferin kızıma. Sabah altı buçukta uyandım ya, biraz uykum var gibi. Havada güneş çıktı. İnsan uyku uyumak istiyor. Belki bir yarım saat, bir saat kadar takılırım uyku. Evet. Biraz da keçilerimizi yem hazırlayalım. Biraz saman, biraz mısır küspesi. Şöyle bir harman yapalım onu. Zaten fazla bir şey vermeye niyetim yok. Keçilerimizin kondisyonu gayet iyi. Güzel besi yaptık onlara. Onlar artık dışarısını istiyorlar ama şu anda toprak daha yaş olduğu için dışarı çık çıkarmayacağım onları. Çünkü otu öldürmesinler. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim, bu komşu salıp duruyor. Sonra bir daha otu öldürüyor. Çamurda üstünde gezdikleri zaman bir daha ot olmuyor arkadaşlar. Ot olmayınca da tabii ki yazın ne yapacağız bir daha? Yazın ot bir daha kalmaz bizde. Bak Lady'ye bak, gidiyor tavukların yemlerini yiyor. Ne boğazlı köpekmiş ya. Saman çuvalımızın da ağzını kapatalım. Rüzgardan falan dağılmasın arkadaşlar. Koyalım buraya kuruluğun altına. <coughs> Keçilerimizi mecbur şu sıralar dışarı salmayacağız daha. Buraya zaten üre gübresi attım. Görüyorsunuz nasıl yemyeşil oldu. Üre gübresinin faydası arkadaşlar. Hemen ot, çimen çıkmaya başladı. Ama yerler yaş. Yaş olduğu için şu anda buraları daha salmayacağım. Yani salma demeyeyim de kazıkla çakıp da otlatıyorum zaten. Buraya zaten arpa ektik.
O bir iki haftaya kadar başlar çıkmaya. Şu anda bile çıkmaya başlamış zaten de. Hemen yarım kova vereyim keçilere öğlenlik. Çok dışarı çıkmak istiyorlar ama artık yağmurlar kesildi. Yağmur gözükmüyor hava durumunda. Buralara üre gübresi atmıştım zaten, yeşillik çıkmaya başladığı belli oluyor. İki haftaya kadar bu bölgeye gayet güzel bizim keçilerimizi çakabiliriz. O ağacın altına da üre gübresinin faydası arkadaşlar, otu hemen canlandırıyor. Çubuğumuzu alalım her ihtimale karşılık, koç bir sıkıntılık yaratmasın bize. Bak çubuğu görünce hemen gidiyor. Böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Oyun yapıyorum hesabında bizi sakatlar bu. Artık yetmiş kilo seksen kilo oldu. Ortalama yetmiş kilosu vardır bunun. Ne yaptınız bakayım? He? Şöyle dağıtayım ben size. Heh. Yiyin bakalım. Tamam. Onu yiyecekseniz yiyin. Yemeyecekseniz yok başka. Bakayım. Memeleri nasıl? Akşam belki de sağayabilirim keçi. Belli olmaz. O kaliteli yemden bekliyorlar ama arkadaşlar öyle yok. Kaliteli yem yok artık. Onlara öyle bir sabah bir akşam veriyordum zaten daha önceden de. <coughs> Devamlı o kaliteli yemden verirsek olmaz. Zaten onu bu ay almayacaktım da hadi dedim alayım. Havalar biraz sıkıntılı gidiyor diye. Normalde sadece mısır küspesiyle artık devam etmeleri daha mantıklı. Daha cebimize uygun gelecek zaten. Tamam, böyle yavaş yavaş yiyecekler karınları açsa. Bak çubuk burada ha. Vallahi geçiririm çubuğu kafana.
Tamam işte arkadaşlar, yavaş yavaş yesinler. Zaten kondisyonları, kiloları gayet yerinde bunların. Fazla bile bakıyoruz. Şimdi üç dört tane de komşudan alırsam küçük yavru oğlak bir ay sonrasına falan sözleştik. İyi olur. Oo, karşıda köpeğ, köpekler gidiyor, bakalım nereye gidiyorlar. Diğer sağ taraftaki şu komşu çiftliğin köpeklerine gidiyorlar kesin. Gördülerse. Ha, bir tane orada var köpek. Evet. Bunu kafamıza takalım. Evet bak ta nereye kadar kovaladılar onu. Ah, benim beyaz köpekler olacaktı ki. Vallahi duman kaynattırıyorlardı ortalıkta. Tommy vardı, bende bir tane Tommy. Tek başına posta koyuyordu ortalığa. Ama yapacak bir şey yok. Çok da fazla köpek besleyemiyoruz. Masraflı oluyor. İşte arkadaşlar ben size göstereyim şu, şu bölgeye üre gübresi attım. Faydası işte. Yemyeşil çıktı buraları. Bir çuval daha alırım. İlkbahara doğru şu alana, sazların olduğu bölgeye atarsam bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı tane keçiyi rahat rahat burada bağlayabiliriz. Zaten boyunlarından tasmayı takıp da bağladığımız için başında beklememize gerek kalmıyor keçilere.